Günaydın. Bugün kızım üniversiteye gidecek yani. Ortaokulu bitirdi, liseyi bitirdi, artık üniversiteye gidecek. Hemen üstümü değiştirdim. Anne kıyafetleri giymek zorunda falan değilim. Ay. Ne giysem? Bu sefer bunu giyeceğim. Hadi hayatım uyan. Bugün kızım üniversiteye başlıyor. Evet. Evet zaten. Gel bakalım. Bebek arabasını da alalım. Telefonumu da alayım. Hadi hayatım artık kızımızı uyandıralım. Evet. Geç kalacak çünkü. Evet. Hadi kızım kalk. Evet. Üniversiteye gidiyorum. Evet kızım. Söylemenize gerek yoktu zaten. Hadi anne. Çıkalım. Kızım çantanı al. Anne kulaklığımı takayım mı? Yok kızım yok. Neyse. Ay. Ay asansör kapandı. Birden. Tamam kızım ben açtım. Anne bu asansör de çok yavaş iniyor böyle. Çok hızlı inmiyor zaten. Evet kızım. Bir şey olmaz. Hadi o zaman çıkalım. Evet. O zaman çıkalım. Anne birisi oraya gazozlarını bırakmış. Kızım boş ver. Neyse tamam anne. Ay bugün de saçlıyım. Çok güzel bugün. İlk ben geldim zaten. Ay sen de mi buradaydın? Evet ya. Neyse. Zaten gözlüğümü çıkarınca hiçbir şey göremiyorum hatta. Neyse ben çıkarayım yine de. Falan. Sulumu şöyle koyayım. Defterimi masama. Da şöyle. Birazdan arkadaşım da gelir.
Hadi kızım git arkadaşın yanına. Evet kızım. Uf, tamam sakin ol. Sakin sakin sakin. Hadi görüşürüz. Merhaba. Merhaba Damla. Ben beslenmemden hiçbir şey yemeyeceğim. Diyorum anneme ya. Tamam. Bunları da şöyle çıkarayım. Bu ne be? Neyse. Hani kanka öğretmen sonuçta hiç kimsenin geç kalmadığını söyledi. Evet. Çok gıcık bir hoca. Evet. Ay geldim. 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 Uçarak geldim. Şaka yaptım şaka. Şimdi herkes şu kalemini alsın. Alfa B sayı S. Alfabe sayısıyla bir şey yazıyoruz. Ama hayvan olacak. Hayvan olacak. Ben buldum hocam. Buldum ben. Yap bakalım. Aslan hocam. Hadi geç yerine. Neyse tamam. Çocuklar sıradaki ise eşya. Bu sefer eşya. Ben buldum hocam. Gel bakalım. Kanka versene. Tamamdır.
Çanta hocam. Geçelim tamam. Uf, al çantanı ezik. Neyse. Yol ver kanka. Siliyorum. Dırdın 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 dırdın. Du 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 dun, du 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 dun. Çocuklar da itaat çıkabilirsiniz. Toplam 3 ders yapıyoruz. Neyse şöyle bakayım bari. Bir oturduğumda vallahi çok mutlu oluyorum. Çok ciddi bir ses. Neyse ben şöyle oturayım. Sercan öğretmenim siz bayağı delirmişsiniz, yaşlanmışsınız. Pardon, benim adım Irmak. Ay pardon. Ay şunlar var mı? Acaba bunlar gerçek aldım mı? Şu gerçek çikolata mı acaba? No. Uf. Her şeyi de gerçekten yapıyorlar, anlamıyorum. Bu sefer resim yapalım. Evet, daha önceden kantine gitmiştik. Hadi gel biz çalışalım. Evet. O sınavdan kötü not alacak. Zaten bir o inek şu kaşlarına bak, saçlarına falan. Çok kötü bir de. Gerçi kalem, ben kalemimi kullanacağım. Şu kalemliğimi koyayım. Kalemliğimi. Şurada koyayım. Aç benim böyle bir kalemliğim olsun. Tamam. Çünkü hep dağılıyor sonuçta. Tamam, çalışalım. Dırdın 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 dırdın. Ben gitmem lazım. Ay çocuklar ya da iki ders yapıyoruz. Tamam hocam. Neyse. Ben de şunu şöyle çöpe atayım. Neyse, sıradaki konumuz bu ne yapacağız? Bu sefer güzel bir kap çizim. Tamam. Tamam hocam. Tamam hocam. Tamam hocam. Tamam, ben hemen kalp çizmeye başlayayım. Ama böyle çizeceksiniz. Ben şöyle büyük modu seçeyim. Şöyle bir kalp. İçinde kırmızıya boyayacaksınız. Şöyle. Şöyle bir kalp çizeceksiniz.
Anlaşıldı mı? Bir de şöyle bir kuyruk çiziyorsunuz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam. Hemen çiziyorum. Çiz, çiz, çiz. Bitti mi? Bitti hocam. Tamam, o zaman siliyorum. Ay, dağılıyor ya. Neyse, bu çok büyük olmuş. Neyse çocuklar. Sıradaki istediğiniz bir resim çizin. Ya da çöp adam da çizebilirsiniz. Çiçek de çizin. Bakın size çiçek. Bakın size çiçek nasıl çizilir? Bakın size çiçek nasıl çizilir göstereceğim bakın. Ay, kafam karıştı be. Ben şöyle küçük modu seçiyorum. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Çizin işte. Tamam mı? Tamam hocam. Neyse ben çantamı toplayayım. Çünkü annem beni almaya gelecek hocam. Görüşürüz kanka. Görüşürüz. Tamam. Kalemi unutmuşum. Görüşürüz. Görüşürüz dedin ya. Neyse. Hemen karakterlerimizi getirelim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun bu videoda. Ama gerçekten çok az bir video oldu ama sizin bunu çektim. Evet. Evet. O zaman hoşçakalın. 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 Hoşçakalın.